iki bin yirmi iki Y K S sınavı ile ilgili çok fazla değişiklik var. Köklü değişiklikler var. Bu değişikliklerden bahsedelim. Bu değişikliklerin öğrenciye etkisi nasıl olacak? Dilerseniz bunlardan bahsedelim. Şimdi kayıt tarihlerini tekrar hatırlayalım arkadaşlar. on bir Şubat yedi Mart tarihleri arasında herhangi bir şubeye gitmeden, herhangi bir Ö S Y M merkezine gitmeden yeni kimlik kartınız ve e-devlet şifreniz varsa başvurunuzu yapabilir. Başvurunuzu yaptıktan sonra online ödemeyle başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Sınav tarihlerinin on sekiz Haziran'da T Y T, on dokuz Haziran'da A Y T ve Y D T oturumlarının olacağı şeklinde daha önce belirtmiştik. Peki T Y T'ye kimler girecek? iki yıllık üniversite hedefleyenler T Y T'ye, dört yıllık üniversite hedefleyenler de A Y T'ye girecek. Yabancı dil bölümlerini tercih edecek arkadaşlarımız da Y D T sınavına girecek arkadaşlar. Şimdi bu genel bilgileri veriyorum ki üzerine konuşacağımız konular, e, daha etkili olsun diye. Oturum ücretleri yüz on beş T L olarak belirlendi bu sene. T Y T'ye iki yıllık üniversite tercih edecekler. A Y T'ye dört yıllık üniversite tercih edecekler girecekti. A Y T ve Y D T'ye girecek öğrencilerin mutlaka T Y T'ye de girmesi gerekiyor. Yani T Y T'ye bütün öğrencilerin girmesi gerekiyor. A Y T'ye ve Y D T'ye de isteğe bağlı öğrencilerin girmesi gerekiyor. Eğer iki oturuma girecekseniz ücretiniz yüz on beş çarpı iki yani iki yüz otuz T L olacak. Siz başvurunuzu yaptıktan sonra zaten ödeme bölümünde yaptığınız başvuruya göre ödeyeceğiniz ücret karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Örgün olsun, açık olsun, meslek olsun bütün liselerde Aralık sonuna kadar mezun olacak bütün öğrenciler iki bin yirmi iki Y K S'ye girebilir arkadaşlar. Şimdi gelelim en önemli değişikliğimize. Arkadaşlar baraj puanı kaldırıldı ne demek? Şimdi daha önceki sistemde T Y T'de yüz elli puan, A Y T'de yüz seksen puan gibi bir barajımız vardı. Şunu biliyoruz biz, Ö S Y M her öğrenciye sınavdan önce yüz puanı veriyor. yüz puan cepte. Geri kalan elli puanı, yani barajı aşmak için, e, T Y T barajını aşmak için almamız gereken elli puanı yaklaşık on beş on altı soruyla aşabiliyorduk. A Y T'de de yüz seksen barajını aşmamız gerekiyordu. Şimdi artık bu baraj kaldırıldı. Yani siz iki soruda çözseniz, beş soruda çözseniz üniversite tercih hakkına sahipsiniz. Fakat baraj puanlarının kaldırılması bizim kolayca üniversite kazanacağımız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Üniversitelerin yine kontenjanları var. Üniversiteler yine başarı sıralamasına göre öğrenci alıyorlar. Yine bir yarış halindeyiz. Dolayısıyla baraj puanının kaldırılması aslında üniversite, üniversite sınavını öylesine giren öğrenciler için, e, bir avantaj gibi görülebilir. Ama yüksek puan hedefleyen öğrenciler için baraj puanının herhangi bir anlamı yok. Zaten, e, Önemli bölümler yine tercih için belli bir başarı sırası istemeye devam ediyor arkadaşlar. Burada baraj puanının kaldırılmasıyla birlikte bir şartımız devam ediyor. Sınavda en az sıfır nokta beş net yapmamız gerekiyor. sıfır nokta beş net yani yapacağınız bir doğru, e, sorunun yanında iki tane cevap, yanlış cevap hakkınız var. Bu şekilde. Net hesaplaması bu şekilde oluyor. sıfır nokta beş neti yapan herkes tercih yapabilir. Bir başka özellik, bir başka değişen durum T Y T sınavındaki oturum süresi. Eski sistemde yine yüz yirmi soru vardı. Süremiz yüz otuz beş dakikaydı. Yeni sistemde süremiz yüz altmış beş dakikaya çıkarıldı arkadaşlar. T Y T için bir avantaj mı? Evet, soruları yavaş çözen öğrencilerimiz için bir avantaj. Özellikle büyük paragraf sorularıyla uğraşan öğrencilerimiz için bir avantaj. Ama sonuç olarak yüz altmış beş dakika, e, yüz yirmi soru için gayet makul bir süre. Peki soru tipleri değişir mi? Burada herkesin kafasında bir soru işareti var. Ö S Y M her sene soru tarzlarında rahatça değişiklik yapabiliyor. Şimdi bu seneki soru bankaları, yani bütün yayın evlerinin soru bankaları sınavın yüz otuz beş dakika olacağına göre hazırlandı. Ama şu anda sınavın yüz altmış beş dakika olduğunu biliyoruz ve soru tiplerinin nasıl olacağı hakkında şu an bir fikrimiz yok. Çok fazla değişiklik beklemiyoruz ama Ö S Y M bunu, bu noktada ufak tefek de olsa değişiklikler yapabilir arkadaşlar. Son olarak iki bin yirmi iki Y K S'de yine yüz yirmi sorunun, A Y T'de de yüz altmış sorunun karşımıza geleceğini, soru sayısında bir değişim olmayacağını hatırlatarak videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Hepinize başarılar.